Efendim özellikle geçtiğimiz günlerde bir paket açıklandı biliyorsunuz. Özellikle konuta son derece artış yöneliş olduğu ifade ediliyor. Şimdi detayları konuşacak Sait. Değerli bir konuğu var. Hemen sözü ona bırakalım Sait.
Kısıtlama sürecinde bazı krediler açıklanmıştı. Bunlar vatandaşın ihtiyaçlarına ve esnafın ihtiyaçlarına yönelikti. 1 Haziran sonrası normalleşme, yani kontrollü sosyal hayat süreci olarak açıklandı ve bu sürecinde bir kampanyası oldu diyebiliriz. Bu hafta başında başladı konut kampanyası. Tabii taşıtlar için ve diğer ihtiyaçlar için de bu kredi konusu tabii gündemde var ama en önemli konu vatandaş için konut sahibi olmak, ev sahibi olmak. Peki kredi çektiklerinde ne kadar faiz ödeyecekler? Tabii bu kampanya başladığından itibaren konut fiyatları yerli yerinde duruyor mu? Bunu konuşacağız. Yayın konuğumuz gayrimenkul uzmanı Sayın Gencay Çiftci. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Şimdi Gencay Bey, korkulan konu şu. Konut fiyatları artacak mı bu kampanyayla birlikte? Ve bilmeyenler için konut kampanyasından da biraz bahsedelim. Ne kadar kredi çektiklerini, ne kadar faiz ödeyecekler. Yani bunun özellikleri neler bu kampanya?
Şimdi öncelikli olarak bu konut finansmanının çıkmasının nedeni zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bir pandemi sürecinden geçiyoruz ve 1 Haziran itibariyle de normalleşme süreci başladı. Bununla beraber devletimiz bu konuda konut ihtiyacını karşılamak açısından kendisi de taşın altına elini koyarak, çünkü bu finansmanın bir kısmı da her ne kadar oranlar düşmüş olsa da finansmanın bir kısmı Maliye Hazinesi tarafından karşılanıyor. Yani kamu bankalarının çıkartmış olduğu finansmanın eksilen kısmını hazine o bankaların kasasına koyuyor. Dolayısıyla devletimiz bu noktada gerçekten sosyal devlet olmanın gereği olarak ciddi manada bir destek sunuyor. Bu noktada belli bir talep oluşuyor. Konutta da talep oluşuyor. Bu da doğal olarak fiyatların yukarı çıkmasına neden oluyor. Tabii bu süreçte biraz bu fiyatların yukarı çıkması hakikaten bizim gözlemlediğimiz noktada biraz normalin biraz daha üstüne doğru gidiyor. Şöyle örneklemek gerekirse 100 bin liralık şu anki kamu bankalarının sunduğu finansmanı 15 yıl geri ödemeli olarak ortalama 175 bin TL geri ödeme, 15 yıl geri ödeme ve ilk yıl ödemesi şeklinde bir finansmanla karşı karşıyayız. Normal şartlarda bu konutu fiyatlar artmadan önce normal kredi finansmanıyla yine aşağı yukarı 180-190 bin civarında bir maliyete çıkarıyorduk. Fakat fiyatlar bir tık yukarı çıkınca Sanki konutun fiyatı arttı, finansman biraz aşağı düşmüş gibi oldu. Bu noktada Ticaret Bakanlığımız dün özellikle açıklama yaptı. Özellikle sıfır konut satışlarında satış fiyatlarını takip ederek bu kredi finansmanından kaynaklı olarak konutun esas fiyatını arttıran inşaat firmalarına karşı ciddi manada bir yaptırım söz konusu olacak. Bu konut alım fırsatını değerlendirmek lazım. Tabii bunu değerlendirirken de çok dikkatli yapmak lazım. Neden dikkatli yapmak lazım? Özellikle konut satışlarının, sıfır konut satışlarında biraz önce dediğim gibi fiyat manipülasyonuna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Gerekirse bu konuda uzman gayrimenkulcülerden destek almalarını biz özellikle tavsiye ediyoruz. Bu nedenle bu fırsatları iyi değerlendirilmesi lazım. Ortalama olarak maliyet biraz önce söylediğim gibi 100.000 TL için 15 yılda 175.000 TL civarında bir maliyete tekabül ediyor. Onun için şu an konut almak isteyenler için iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Ortalama 200-300 bin bandında konut alacaklar açısından kira öder gibi, yani 1500 lira civarında aylık ödemelerle konut sahibi olma imkanları var. Ve bu imkanı değerlendirmelerini ben tavsiye ediyorum. Kamu bankaları da bunların finansmanı konusunda daha önceki çok daha sıkı takip modelinden, çünkü kamunun da işin içinde bir garantisi olduğundan dolayı biraz daha esnek davranarak, örnek vermek gerekirse sicil takibinde çok ufak detaylarda kredilerin dönmesi söz konusuydu. Bu süreçte biraz daha, tabii ki yani çok ciddi manada sicil sıkıntısı olanlara kredi finansmanı çıkmıyor ama bu oran biraz daha bu süreçte daha hızlı ilerliyor kredi finansmanı açısından. Onun için şu an vatandaşlarımızın bu kredi finansmanını ve konut ihtiyaçlarını karşılamak için doğru bir dönem olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet, tabii bu fiyat artışlarına da etkilenmezlerse de diyerek de ekleyebiliriz. Çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım Gencay Bey.
İşte dediğim gibi şu an zorlu bir süreçten geçiyoruz aslında. Çünkü belki bizim hayatımızda nadir göreceğimiz bir pandemi sürecini yaşadık. Bu da ekonomi olarak bütün dünya ekonomilerini trilyon dolarlarla ifade edilen bir kayıplardan bahsediliyor. Her ne kadar biz bu kredi finansmanını vatandaşlarımızın değerlendirmesi konusunda tavsiye etmemizle beraber mutlaka kendi mali finansman planlarını da çok ciddi manada dikkat etmeleri gerekiyor. Her ne kadar ödeme planı biraz ötelenmiş olsa dahi zaman ilerliyor ve bunların ödeme planları otomatik olarak karşımıza çıkacak. Gelir gider dengemizi buna göre ne yapmamız lazım? İyice bir analiz ederek yatırım planımızı ona göre hareket etmemiz lazım. Sonra ileriki dönemlerde mali sıkıntılarla karşılaşıp daha ciddi bir yüklerle karşılaşabiliriz. Bu açıdan bu finansman paketini bu kriterler doğrultusunda vatandaşlarımızın değerlendirmesi esastır.
Bu açıdan özellikle devletimizin sosyal devlet anlayışına uygun olarak vatandaşın konut sahibi olması konusunda hemen hemen neredeyse yarıya yakın bir finansman desteği sunması gerçekten takdire şayan. Bu açıdan başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere onlara teşekkürlerimi ben sunuyorum. Bu fırsatta vatandaşlarımızın en iyi bir şekilde değerlendireceğini tahmin ediyorum açıkçası.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, gayrimenkul uzmanı Sayın Gencay Çiftci ile birlikte açıklanan konut kredisini konuşma fırsatı bulduk. Kendisi sürecin aslında ev almak için doğru bir süreç olduğunu ifade etti. Elbette ayağımızı yorganımıza göre uzatarak ve planlamalarımızı düzgün bir şekilde yaptığımız takdirde bir problem olmayacağını ifade etti diyelim ve sözü tekrar sizlere bırakalım.